Sultan Ahmet Camii tarihçesi ve bilinmeyen özellikleri. İstanbul'a gelen yerli ve yabancı turistlerin ziyaret programlarına aldıkları en önemli mabetlerden biri olan Sultan Ahmet Camii bin altı yüz dokuz ila bin altı yüz on yedi yılları arasında Osmanlı padişahlarından birinci Ahmet tarafından Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Sultan Ahmet Camii mavi, yeşil ve beyaz renkli İznik çinileriyle bezenmesi ve ayrıca yine yarım ve büyük kubbesinin mavi ağırlıklı kalem işleri ile süslendiği için Avrupalılarca Mavi Cami, Blue Mosque olarak bilinmektedir. Osmanlı İmparatorluğundan günümüze kalan en güzel, en değerli ve en büyük camilerinden biri olan Sultan Ahmet Camii otuz milyona yakın turistin ziyaret ettiği ülkemizde, her geçen gün daha fazla önem kazanan turizm sektörünün en önemli yapılarından biri konumundadır. Sultan Ahmet Camii Türkiye'ye gelen hemen her turistin istinasız görmek istediği yerlerden biridir. Ziyaret eden bakımından düşünülürse Sultan Ahmet Camii belki de dünyada en çok gayrimüslim tarafından ziyaret edilen camisidir. Sultan Ahmet Camii köşe kubbelerin üstündeki küçük kulelerin eklenmesi dışında, ön avlunun cephesi Süleymaniye Camii'nin cephesiyle aynı tarzda yapılmıştır. İçerisindeki avlu caminin kendisi kadar genişliğe sahiptir. Caminin içi İznik'te elli farklı lale deseninden üretilen yirmi binden fazla çini ile bezenmiştir. Bu çiniler İznik'te çini ustalığı yapan Kasap Hacı ve Kapadokyalı Barış Efendi'nin yönetiminde üretilmiştir. Ayrıca Sultan Ahmet Camii'nin kubbe ve tavan işlemeleri bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul Tarihi Alanları adıyla UNESCO Dünya Mirasları listesine eklenen alanın bir parçasıdır. Cami içerisindeki avizelerde bulunan örümcekleri uzak tutması için avizelerde deve kuşu yumurtası kullanılmıştır. Sultan Ahmet Camii içerisinde Kur'an'dan sözler içeren hat dekorasyonu zamanın en büyük hat sanatçısı Seyid Kasım Gubari tarafından yapılmıştır. Pencereler için renkli camlar Venedik Sinyoru'nun sultana hediyesidir. Sultan Ahmet Camii Türkiye'de altı minaresi olan dört camiden ilkidir. İstanbul Arnavutköy'de Taşoluk Yeni Camii, Adana'daki Sabancı Camii ve Mersin'deki Muğdat Camii diğer üç camidir. Sultan Ahmet Camisi'nin minare sayısı ortaya çıkınca Sultan küstahlıkla suçlanmıştır. Bunun sebebi ise o zamanlarda Mekke'deki Kabe'nin de altı minaresinin bulunmasıdır. Sultan büyük ustalıkla bu problemi Mekke'de bulunan camiye yedinci minareyi yaptırmakla bulur. Caminin temeli atılırken padişah bizzat kaftanına toprak doldurarak temele taşımıştır. Tam olarak iki yüz altmış pencere ile aydınlanmakta olan Sultan Ahmet Camii'nin kubbe yüksekliği kırk üç metre, kubbe yarı çapı ise tam olarak yirmi üç virgül beş metredir.
Sultan Ahmet Camii nerede ve nasıl gidilir? Cami bulunduğu semt olan Sultanahmet'e adını vermiştir. Bu büyük yapıya ulaşım İstanbul'un hemen hemen her yerinden birçok farklı alternatif ile mümkündür. Taksim'den gidecekseniz Taksim Beyazı otobüsünü kullanarak Beyazıt'a gideceksiniz, oradan da Tramvay Caddesi'nden Sultanahmet'e ulaşabilirsiniz. Kadıköy'den gidecekseniz Kadıköy Eminönü vapuru ile Eminönü'ne gelip tramvaya binip Sirkeci Gülhane duraklarında sonra Sultanahmet durağında inerek bu muazzam yapıya ulaşabilirsiniz. Videonun devamı için açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Azbuz nokta org.